Birbirine. O yüzden.
Ha.
Değişik bir sistem ya. Böyle çanklar yenileniyor falan filan. Öyle bir şeyler varmış. Harun Etebe gene bir şeyler biliyor da biz anlatmıyor akşam. <laughs> Enzel Baba Pro. Pogier'e teşekkürler. Bazı...
Oo, hepsi küçük lan hala bunların. Enzel bunlar hala küçük.
Bunlar niye hepsi küçük?
Bunları beslemedik abi.
Bence bunları besleyelim. Oğlum bunlar beslese de şey olmuyor ki. Büyümez ki bunlar.
Büyürler büyürler.
Büyümezler. Ben bağış okuyayım o sırada. Pogete Galaxy, Murat Akgün Yete, Berk Eren, Dark Muhammed, Çocuk Ev, Sandy, Yusuf Sorba, Emirhan Bora, teşekkürler.
Abi nerede?
Teşekkürler arkadaşlar.
Aa, burada on iki tane var.
Başla.
Buğday. Oğlum besle besle yazıktır.
Neden besliyorsun? Bir daha geliriz işte. Bir posta çiftleştiririz biz bunları.
Abi bunların çiftleşmesi için bunların şey yapması lazım.
Bence biz buradan gidelim. Aa dur. Şu şeyleri şeklini değiştirek. Komik olur. <laughs> Sen de ona bir şeyler yap.
Bu ne abi? Bu ne?
Ona sağ tıklıyorsun. Sağ tıkla ona. Sağ tıkla.
Aha.
Zırh, zırh sandı bu. Sana da yapalım mı bir tane? Vereyim mi sana?
Lanet, yok gerek yok.
Bende bir tane var.
Gerek yok gerek yok. Boş bir şey abi.
<laughs> Y B C buraya gelsene. Şuraya, şuraya baksana.
otuz bir. <laughs> Kendi mi yazmış? Ha?
Kendi yazmış. Şey yazsana oraya. Bir şey su iç yazsana.
otuz iki yazdım.
Küve küve yaz bence altına.
otuz iki daha iyi değil mi? Nasıl yapılıyor abi o? Ha?
Tabela mı?
Ha.
Baksana ben ne yazdım.
otuz altı numara kırmızı. Ha.
Eee.
Aa dur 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 dur. Bekle bekle. otuz iki.
Bence Berat'ın evinden gitmeliyiz artık.
Abi benim evime bok gibi yazdı herkes. Ben de biraz yazayım.
Oha. Tavuğun olduğu yere baksana Y B C.
Şük.
Camın oraya bak. Camın diğer tarafına bak.
Nereden?
Tavuğa bak bak. Camın en tepesinde. Nasıl yaşıyorsa orada.
Abi onu hak etti.
Orada ne yapıyor acaba? Orada suyun içinde mi bu? Boğulmuyor mu orada cidden?
Dur ne yazalım başka?
<laughs> Kıve kıve yazsana. Komik olur.
Ne?
Kıve kıve yaz, komik olur.
Ne yazayım?
Kıve kıve.
Kıve ne ya?
Komik bir şey. Berat öyle giriyor. <laughs> Ben de bir şeyler yazayım.
Dur bakayım bir yazacağım biraz daha. Ne yazalım? Çük yazdık arkadaşlar.
Ben bir şey su iç yazacağım oraya. Onu, onu yazmadan olmaz Y B C.
Dur tavuklar hediyemiz yazalım.
Tavukları hatta başkasına suç atalım. Tavuklar hediye...
Aynen yapalım böyle bir şey. Chat aranızdan biri söylerse hain.
Tavuklar hediyemiz, bekle bekle bekle. Tavuklar hediyemiz Yugo ve Yugo ve
Garloş. Garloş. <laughs>
aynen yazdım. <laughs>
Arkadaşlar aranızdan biri söylerse Hugo ve Garloş'u yapacağız, tamam mı?
Arkadaşlar bak, birisi söylerse bütün size karşı inancım bitmiştir. Hani diğerlerini bana ispiklemeniz normal ya da değil mi? Ama bizi onları ispiklemesi çok yanlış.
Evet. Söyleyen, söyleyen ne olsun diye böyle söyleyen annesi ne olsun?
Söyleyenin annesi vurduruyor.
<laughs> Oğlum çok ağır ama.
Net. Vurdurur. Abi bunun adı ispiyonculuk.
Arkadaşlar Hugo ile Garloş'u yıkıyoruz.
Ya,
Bütün suçu. Bütün suçu.
ne yapıyorsunuz lan? Kime yıkıyorsunuz oğlum?
Merhaba merhaba abi Y B B.
Yueko'ya Yueko'ya biat et. Bir de şey yazdım. Yueko'ya biat et yazdım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ben de şöyle Yunus Emre.
Nereye, nereye yıkıyorsunuz gene?
Berat Ali'nin evine.
Berat'ın evine bir şeyler yaptık ve suçu Hugo ile Garloş'un üstüne attık. Nasıl fikir?
Aynen.
Ne yaptınız lan Berat'ın evine? Oğlum çocuk uğraştı lan eve o kadar.
otuz iki. Bir şey yazmıyor.
<laughs>
Bir şey yapmıyoruz ya. Ee, Yugo ve baş not bırakıyoruz ayrı, bir de evine tavuk şey doldurduk.
He. Ha, sadece not bırakıyorsunuz ha?
Tavukların bir var var.
Yukarıdan giriş var mı eve?
Ya şey yukarıdan gir.
Ha.
Burada tavuklar çıkıyor diye bunları koyduk.
<laughs> Bir de yardım etmişsiniz oğlum adama.
Ee, Garloş ve Evra yazayım bir de.
Bak ben de yazdım şuraya bak, arkana bak.
Ve
Yugo ve Garloş ziyaret etti.
<laughs>
<laughs> Arkaya bak sen, Emre ile Yusuf'un yeri yazdım şuraya.
Tavuklar hediyemiz Yugo ve Garloş. Yugo ve Garloş. Evra ile Yusuf'un yeri. Garloş, Yugo, Garloş ve Evra otuz iki.
bir de şey yazalım.
Çük.
Garloş'a abone ol yazalım, dur.
otuz iki ne yaptı lan? Oğlum bu tavuk baga girmiş lan bunlar. Oğlum merdiven altta bu hayvanlar baga giriyor, küçük hayvanlar. Pandalar da baga giriyordu.
Yugo'ya Yok, Garloş'a abone ol yazayım. Garloş
Sapto Garloş yaz. Supto Garloş.
abone.
Yunus Emre Kol.
Abi bu arada suçu onlara atıyoruz ha, biz yapmadık.
Yueko Biadet.
Bir de otuz iki yazdım. Berat'ın en çok sevdiği şey otuz bir. otuz iki.
<laughs> Çok güzel olmadı mı evi?
Sever.
Oğlum tavuklar niye büyümüyor? iki saattir buradayız.
<laughs>
Ne kadar sürede büyüyor bu tavuklar? Bayağı oldu.
Evet, bunu Harun Kılıç biliyor.
Kanka iki gün falan geçmesi gerekiyor Minecraft günü. Gece uyuyup kalktınız mı? Yatıp kalktınız mı? Ya da yanında çok fazla tohum alan var mı?
Bir kere.
Var abi al al, ne yaparsan yap.
Varsa tohumla birlikte besleyin, büyür bunlar ya. Besledikçe büyür. Neredesiniz lan? Gelin bakayım. Gelin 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 gelin.
Biz bayağı bir gün geçti, ikinci güne geçiyoruz işte. Herhalde yarın oluyor değil mi?
Bilmiyorum ki.
Altın farmı nasıl yapılıyor ya? Onu yapalım.
Oha.
Kanka altın farmı şu an çok uğraştırıcı bir iş ya.
Yapsana
Acayip
Allah Allah.
abi, uğraşsana, uğraşsana.
uğraşamam zaten, malzemeleri topladım kanka da bugün işlerim vardı biraz. O yüzden yayın açamadım.
Sana toplayalım mı bir şeyler? Ben yapalım ha. Üç, üçümüz yapalım mı? Anlat bize.
Kanka ben blokların çoğunu topladım ya. Neyin nasıl olduğunu. Yani isterseniz boss keselim kanka. Şey lazım. Yıldız lazım aslında bize.
Abi boss kesince ne oluyor ama?
Gidek Wither boss kesek.
Önemli olan o.
Kanka şu an fener yapıyoruz ya.
Aha.
O fener yıldızı düşüyor. O fenere bir tane yıldız lazım. O da Wither'dan düşüyor. Şimdi ondan mesela benim evin orada var. Köye birkaç tane yapalım ki her yere etki etsin. Bir tane var yani köyde, koskoca köyde. Bir de zor bir boss yani.
Ha, hadi gidelim.
Hiç görmediniz. Ama onu şöyle gidip şuradan çıkalım. Wither kafası bulmamız lazım. O yüzden bir tane Nether'da şeye gideceğiz. Ee, neydi onun adı? Kaleye gideceğiz. Ben bu arada yatıyorum. Yatamazsın, yakında canavarlar var diyor.
Ben, ben de yatıyorum abi.
Nasıl canavar lan?
İyi geceler. İyi geceler.
Ben bağlantıyı kes dedim. Ee, o zaman ilk şey yapalım.
Nasıl?
Ee, bu Berat'ın evi bir buslayalım. Sonra o dediğin şeyi keselim. Uyudu, uyandırıldı mı?
Tamam. Evet, uyandı. Oğlum burada iskelet niye doğdu ki ya? Biz vardık burada. İskelete bak, peek atıyor. Yat lan iskelet. Tam gündüz oldu arkadaşlar.
Şey Enzel.
Efendim.
Tohumumuz varsa hadi bunları besleyelim. Bunlar büyüdü herhalde.
Bakalım. Onlar büyür ya. Zaten burada oyunda ya şey. Laz normal dünyada olacak ya. O yüzden büyür bunlar.
Oo, bazıları büyümüş Enzel. Bak çocuklarımız.
Büyümüş mü?
Bazıları büyümüş.
Ya bak şey, tohum verdikleriniz büyüyor kanka.
Ben
Bence gidelim geri gelelim. Biraz daha büyüsünler.
Lan bunlar büyür büyür kanka. Bunlar yarına büyümüş olur bunlar en kötü ihtimal.
acil acil büyümeleri lazım. Çiftleştireceğiz.
Abi biz, biz bu evde beş yüz tane tavuk çıkaracağız. Bu evin ağzına sıçacağız. Hem de Berat'a bir hediye edeceğiz yani. beş yüz tane hediyesi olacak.
beş yüz tane tavuk olacak.
Ama ama chatten bir anlaşma yaptık.
Ne güzel.
Bu arada teşekkür ederim. Y B J anlaşmamız neydi chat? Anlaşma neydi chat?
Anlaşma söyleyenin annesi.
Söyleyen göttür.
Aynen.
Söyleyenin annesi, biz bir şey konuştuk az önce de sürekli hatırlatıp insanlara şey yapmak istemiyorum.
Aynen arkadaşlar. Bir de suçu Garloş'tan Nigo'nun üstüne atacaksınız. Eğer birisi derse ya Berat gelecek yayına. Ümit kim böyle yaptı? Ya abi ya.
Bu arada herkes, herkes e, Yugo ve Garloş yaptı desin.
Yapacak böyle.
Bazıları muhtemelen Y B J yaptı falan diyecek ama yine de arada kalacaklar. Biz yapmadık.
Abi çoğunluk siz adamsınız abi. Biz bu sefer biz toksik olalım. Hadi. Y B C yapmadı. Enzel de yapmadı. Garloş'tan Yugo, tamam mı? Bu evi Garloş'tan Yugo ağzına sıçacak. Tamam arkadaşlar.
Çok ayıp abi. Milletin evine ayıp böyle şeyler yapıyorlar ya. Gerçekten.
Kötü bir şey yapmıyoruz ki abi. Evine tavuk koyuyoruz. Daha ne yapalım?
Yok lan hayır oğlum ya. Garloş'la Yugo yapıyor ya böyle kanka. Ayıp yani böyle.
Yani ayıp
<laughs>
Çok büyük
etmiş ya.
Abi Garloş'tan Yugo tam, tam insanlar değil ya.
ayıp ya. İns-
Ben de sevmiyorum onları ya.
ayıp ya. İnsanlar o kadar aşıyor. Gidiyorlar evlerine tavuk koyuyorlar ya. Neyse biz ne yapıyoruz şimdi?
Aslında tavuk koyması güzel bir şey aslında.
Ta- yumurta.
Bu arada şu ha
He oğlum bedava yemek lan.
tabii tabii.
Vallahi biz iyi bir şey yapıyoruz aslında ya.
<clears throat> Sende yumurta vardı.
Bu açıdan baktım ki.
Yumurtaları aldın mı sen?
Bir dakika, ben burada havuçları aldım.
Senden.
Havuçlarla nasıl e, altın havuç yapıyoruz?
Aldım abi ben yumurtaları.
E kanka altının var mı?
Harun Y T B farm yapacak burada.
Altın parçalarım da var.
Ha, altın parçalarını şey e, o sekiz köşeye koyuyorsun. Ortaya altın avuç koyuyorsun.
Tamam.
O şekilde yapıyorsun.
Hemen gideyim yapayım. En çok bu mu can veriyor harbiden?
E, can olarak yani şey doldur şey tokluk olaraktan evet o en çok o veriyor tokluk.
Abi bir şey dersem bana şey sok soksunlar arkadaşlar. Yalan söyleyelim bu sefer. Bu sefer yalan söyleyeceğiz hepimiz, tamam mı? Topluca bir yalan söyleyelim bakalım ne olacak.
Altın parçalarıyla değil mi? Aynen.
Aynen altın parçalarıyla.
Oo. Altın avuç. Ben niye o zaman altın elma yapmışım geri zekalı gibi?
Altın elma o kritik durumlar için aga. Mesela lava düşersin anında ya da canın bir anda çok az kalır. Altın elma yediğin an hem hasarı azalırsın hem canın bir anda çok hızlı dolar. Altın elma bulunsun yani slotta mutlaka.
Ha.
Altın elma iyi bir şey. Ben de mesela var altı tane. Çok kritik durumda yiyorum bir tane. Bir şey olmuyor, kurtuluyorum.